Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Aralık iki bin yirmi dört Pazar, saatlerimiz on dokuz on sekiz, artık neredeyse bir tatil gününün daha sonuna geldik. Yarın piyasalar açılacak ve biz ona göre ne pozisyon alacağız, neler yapmalıyız, bizi neler bekliyor, farklı gelişmeler var mı? Bunların hepsini inceleyeceğiz. Üç farklı konuya odaklanacağız bu videomuzda arkadaşlar. Çünkü piyasalarda değişiklikler olmayınca e, videolar her gün video yaptığımız için sanki birbirinin kopyası gibi oluyor. Aslında kopyası değil, hep farklı şeyler söylüyoruz ama içerik olarak neredeyse bir öncekine yakın oluyor. Bugün farklı bir şekilde inceleyeceğiz piyasaları. Daha çok e, yakın vadeden biraz daha uzağa gideceğiz. Neler olabilir diye hem yakın vadeyi hem uzun vadeyi hepsine inceleyeceğiz. Farklı bakış açılarıyla bu videomuzu tamamlayacağız. Öncesinde kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür ederim. Beğenileriniz ve yorumlarınız çok önemli. YouTube çok beğeni alan ve çok yorum alan videoları daha çok ön plana çıkarıyor ve daha çok izleniyor. Bu da bize sonuçta moral oluyor. Buna da dikkat ederseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz altını, gümüşü destekleyen neler vardı? Özellikle altını işte savaşlar hem kuzeyimizde hem güneyimizde. Kuzeyimizde Rusya, Ukrayna, aşağıda İsrail, Filistin, İsrail, Lübnan, şimdi de Suriye'ye, özellikle Halep'e doğru ilerleyen güçleri görüyoruz. Özellikle burada çok işler karıştı arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Bunlar hep jeopolitik gerginlikler. Savaşı saydık. Fed'in faiz indirimleri var biliyorsunuz. Faiz indirim beklentisi de yüzde altmış altı oranında yirmi beş baz puan bir indirim bekleniyor ve bu indirim olacak arkadaşlar. Bu da ons altını yukarı yönlü besliyor. Diğer taraftan A B D dolar endeksi yüz beş nokta yetmiş dört, yüz yedilerden aşağı geldik arkadaşlar. Gerçekten bu seviyeler ons altını, ons gümüşü destekleyen seviyeler. Hatta biraz daha aşağı gelirse yükselişlere etkisi olacağını düşünüyorum. Diğer taraftan A B D on yıllıkları dört nokta on yedi, dört nokta kırk dörtlerden ve daha üzeri seviyelerden geldik arkadaşlar. Buralara kısa sürede güzel bir geri çekilme gördük. Bu da ons altın, ons gümüşü etkileyen yukarı yönlü faktörlerden biri. Yine sıkça söylediğimiz e, bir diğer yükseliş sebeplerinden biri de neydi arkadaşlar? İşte yabancı e, finans kuruluşlarının, bankaların altının onsu hakkındaki beklentileri iki bin yirmi beş yılı için üç bin dolar diyorlar arkadaşlar. Yani üç bin dolar bir ons altın beklentileri var ilk çeyrekte. Kimdi bunlar arkadaşlar? Hatırlayalım. Citibank, U B S, Goldman Sachs. Bunlar ciddi, sözlerine güvenilen ve altına da talep getirebilecek açıklamalar yapan bankalar, finans kuruluşları. Şimdi bunlara ilaveten neler söyleyebiliriz arkadaşlar? İşte merkez bankaları altın topluyordu değil mi arkadaşlar? Ne yapıyorlardı? Özellikle B R I C S ülkeleri altın topluyorlardı.
Ve bu B R I C S ülkelerine şimdi kim katıldı arkadaşlar? Hangi ülkeler katıldı? Bakın şimdi size göstereyim. İşte bugün farklı konulardan biri de bu. Doğu Avrupa Merkez Bankaları altın alımlarını arttırıyorlar. Doğu Avrupa ülkeleri jeopolitik riskler ve ekonomik belirsizlikler karşısında altın rezervlerini arttırarak güvenli liman arayışına giriyor. Polonya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Sırbistan. Sırbistan burada yazmıyor ama e, yabancı bir kaynaktan okuduğumda Sırbistan da vardı arkadaşlar. E, bu ülkeler altın alımlarını hızlandırmışlar arkadaşlar. Şimdi bunlar niye böyle yapıyorlar? Çünkü biliyorsunuz Rusya-Ukrayna gerginliği her ne kadar ben e, savaşı bitireceğim dese de Trump, Trump'a ne kadar güvenebilirsiniz? Trump bugün farklı bir şey düşünür, yarın farklı bir şey uygular. Eğer ki bu iş ters teperse e, Rusya önce Ukrayna'ya, ardından da Avrupa'nın doğusundaki ülkelere, işte tam da bu saydığım ülkeler, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Sırbistan, işte bunlar topun ağzına ilk girecek olan ülkeler arkadaşlar. Bu yüzden de altındaki yükseliş beklentilerimizi hala koruyabiliriz. Yani öyle e, altın düşecek, işte savaşlar bitiyor, biri biter, biri başlar. İnşallah hiç savaş olmaz tabii ki. Öyle bir şey düşünmüyoruz. Biz sadece yatırımcı gözüyle bakıyoruz arkadaşlar. Hiç savaş olmasın, hiç kimse ölmesin, altın artmasın, gümüş artmasın. Ama olabilecekleri şu anda olanlara bakarak biz ne yapıyoruz? Ekonomik tahminlerde, finansal tahminlerde bulunmaya çalışıyoruz. Bunu da yanlış anlaşılmasın diye açıklamak istedim. Evet, şimdi e, A B D Hazine Bakanı adayı kim arkadaşlar? Trump'ın Scott Bessent. Şimdi bu Scott Bessent gerçekten piyasanın çok sevdiği, güvendiği birisi. E, hatta diyorlar ki şeyin, Trump'ın sert taraflarını e, törpüleyecek, keskin taraflarını törpüleyecek bir Hazine Bakanı diyorlar kendisi için. Ve bu açıklandıktan sonra A B D on yıllıklarında da e, düşüşleri gördük. Aynı zamanda dolar endeksinde de düşüşleri gördük. Bu sayede e, piyasa biraz rahatladı gibi. Tabii ki sonuçta bilemiyoruz ne olur, gerçekten öyle olur mu, e, yoksa Trump daha baskın mı çıkar? Bunu bekleyip göreceğiz. Ama piyasalar gerçekten kendisini olumlu olarak karşıladı. Bu da altın tarafını destekleyen faktörlerden biri arkadaşlar. Yani belirsizliğin yerini böyle birinin gelmesiyle bir belirlilik alacağı için burada piyasalara bir rahatlama geldi. Şimdi en önemli konulardan bir tanesi de Trump'ın B R I C S ülkelerine tarife tehdidi arkadaşlar. Bu da e, Trump'ın yeni bombası. E, ne dedi Trump?
Arkadaşlar şöyle fazla uzun değil, kısaca hızlıca bir okuyalım. BRICS ülkelerinin dolardan uzaklaşmaya çalışmasını kenarda durup izleme fikrinin bittiğini belirtti. BRICS ülkelerine tarife tehdidinde bulunan Trump bu ülkelerden yeni bir BRICS para birimi yaratmayacaklarına ya da güçlü A B D dolarının yerini alacak başka bir para birimine destek vermeyeceklerine dair taahhüt, taahhütte bulunmalarını istiyoruz. Aksi takdirde yüzde yüz gümrük tarifeleriyle karşı karşıya kalacaklar ve harika A B D ekonomisine satış yapmaya veda etmeyi beklemeliler. Gidip kendilerine başka bir enayi bulabilirler. BRICS'in uluslararası ticarette A B D dolarının yerini alması mümkün değil ve bunu deneyen herhangi bir ülke Amerika'ya elveda demeli ifadelerini kullandı. Arkadaşlar bu çok önemli. Ben burada bir e, tehditten ziyade e, Trump tarafında biraz da kaygı olduğunu düşünüyorum. Trump burada kaygılanıyor. Neden kaygılanıyor? Aslında kaygılanması için çok neden var arkadaşlar. A B D'nin borcu otuz altı trilyon dolar ve doksan günde bir trilyon dolar daha artan bir borcu var. Bu yüzden hiçbir şekilde bu açıklarını kapatacak e, dünyada rezerv para birimi olan A B D dolarının e, yok olması, ikinci plana atılmasını hiçbir şekilde hazmedemez arkadaşlar. Elinden geleni yapar. Ne gerekiyorsa yapar yani. Bu söyledikleri gerçekten çok ciddi söylemler ama bu doğu tarafında, doğuda özellikle BRICS'le birlikte bir araya gelen ülkelerin de buna bir şekilde he tamam diyeceklerini de ben düşünmüyorum. iki bin yirmi beş yılında yani yirmi Ocak'tan sonra Trump'ın başa geçmesiyle birlikte gerçekten çok sıkıntılı günlerin olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu da bu da sonuçta dönüyor, dolaşıyor, altın tarafını e, yükselten bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Her türlü kaostan, jeopolitik riskten, altın stoklamaktan, hepsinden altın yükselerek çıkacaktır arkadaşlar. Bunları da görmekte fayda var. Şimdi bunları anlattıktan sonra son olarak fiyatlara bakacağız ama önümüzdeki hafta neler var bir de onlara bakalım. E, yurt içinde salı günü enflasyon verisi gelecek arkadaşlar. E, iki gibi diyor piyasalar, iki bekliyorlar. yüzde iki e, Kasım ayı enflasyonunun yüzde iki gelirse e, bir alan açılır Merkez Bankası'nın e, faiz indirimi konusunda Aralık ayında. Bu da borsaya yarar ve borsadaki yükselişleri görürüz. Hatta ben şöyle söyleyeyim, yüzde iki, ikinin altında bir enflasyon verisi gelirse o zaman e, faiz indirimini beklemeden borsada yükseliş başlar. Faiz indiriminden sonra da yükselişini taçlandıran bir borsa görebiliriz. E, bu hafta Powell'ın konuşması var. Sanırım çarşamba günü olması gerekiyor. Cuma günü de tarım dışı istihdam verileriyle işsizlik oranları gelecek. Bunlar da önemli. Fed'in Aralık ayındaki faiz indirimiyle ilgili e, kararını etkileyecek olan göstergeler arkadaşlar. İşsizlik Beklenen gibi beklenenin altında gelirse, yani işsizlik hala sıcak, işsizlikte bir soğuma yok diye bir veri gelirse, tarım dışı istihdam verisi de güçlü gelirse, o zaman iş gücü tarafı da yerinde, bir sıkıntı yok diye belki de F E D sadece böyle yorumlanır diye söylüyorum. Der ki işte sanayi güçlü, iş gücü de iyi, faiz indirmesek de olur mu acaba diyebilir arkadaşlar. Tabii faizlerin inmeyecek olması da ons altını aşağı yönlü baskılar. Bunu da unutmamak gerekiyor ve aynı zamanda bu verilerden sonra da çok güçlü gelmesiyle altında bir miktar kısa süreli de olsa bir geri çekilme olabilir. Bu yüzden Cuma gününe dikkat etmekte fayda var. Altın tarafında ons altın iki bin altı yüz elli üç dolar, iki bin altı yüz otuz doların üzerinde olması, bunun altına gelmemesi yükselişlerin devam edeceği anlamına geliyor. Ama tabii ki belirsizlik ortamı, bu saydığımız bunca sebep altını yükseltecek olsa da şu andaki belirsizlik ortamı ve bunlardan e, gün yüzüne çıkmayan olasılıkların olması bir süre altının yatay gitmesine sebep oluyor. Ama biliyorsunuz az önce söyledim, iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde üç bin dolar beklentisi sürüyor. iki bin yedi yüz elli dolar gibi bir seviyede de zaten her zaman söylediğimiz e, bir kapanış olma ihtimali yüksek. Gram altında iki bin dokuz yüz altmış T L seviyesinden kapattı. E, Burada da ilk beklentimiz üç bin T L olması yönünde. üç bin altmış üç bin yetmiş T L idi kapalı çarşıda gram altın, biliyorsunuz en yüksek seviyesi kapalı çarşıda üç bin yüz doksan T L olmuştu. E, yükselişler aslında yavaş da olsa, yataya yakın da olsa devam ediyor. Olumsuz bir durum yok. Fakat bir süre, kısa süreliğine de olsa yatay e, pozitif bir seyir olma ihtimali sizi endişelendirmesin arkadaşlar. E, gümüş tarafına geldiğimizde otuz dolar altmış sentten kapattı. E, burada söyleyecek çok fazla bir şey yok. E, gümüş çok fazla kendini gösteremiyor bu aralar. Altından bir miktar geri kaldı. Aslında normal koşullarda altın yükseldiğinde gümüşün daha hızlı yükselmesi gerekiyordu. Ama dünyada, Avrupa'da resesyon kaygıları, e, savaş beklentileri az da olsa tabii ki gümüş tarafını endüstriyel tarafından dolayı etkiliyor. Her ne kadar buna katılmayan arkadaşlarımız olsa da, ama ben alırım gümüşe güveniyorum, gümüş patlayacak, uçacak, kaçacak diyen arkadaşlarımız kendileri inisiyatif alarak buralar güzel seviyeler alabilirler diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, e, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bakıyorum söylemediğim herhangi bir şey var mı diye. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım önümüzdeki hafta hepimiz için sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.